Merhaba, ekran arkasına hoş geldiniz. Şimdi Windows'ta SSD kullanıyorsanız programları kaldırdınız, yüklediniz, kaldırdınız, yüklediniz, bir program kurdunuz. Ondan sonra Windows'ta update aldınız. Bunların SSD'de belli bir logları oluşuyor. O logları silemiyor. Bunları silmek için de trimlemeniz gerekiyor. Bu SSD performansını arttıran bir komut göstereceğim size şu anda. Nerede yapacağız bu komutu? Windows X tuşuna basıyoruz. Windows X tuşuna bastıktan sonra terminali yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sistemimiz C'de yüklü. C'de yüklü olduğu için C işleminde yapacağız bu işlemlerini. Size verdiğim şu komutu ekleyeceğiz. Bir dakika. Evet, şu komutu ekleyelim. Açıklamaya bırakacağım bu komutu arkadaşlar. Bastığımız zaman SSD'mizi biraz hızlandıracak ve performans olarak da mutlaka katkı bulunacak bilgisayarımıza. Enter'a bastım. Sistem başladı. Sistem bittikten sonra arkadaşlar ben size hani tekrardan yapayım. Optimize oldu ve işlem tamamlandı. Mutlaka bilgisayarınızda belli bir hız kazanacaktır bu yaptığınız işlemde. Şimdi tekrar ikinci bir işlem, RAM kısmında artışı gösterecek bir tane komut vereceğim. Bu komutla beraber bu da performansını arttıracak. RAM kısmı arttıracaktır. Eğer bu vereceğim komutta birinci kısımda eğer 0 varsa RAM kısmını 1 olarak set olarak ayarlayacağız. Önce 0 mı 1 mi ona bakacağız. Hani belli bir kısımlarda da 2 olarak ayarlıyor ama 2 olarak ayarladığınız zaman FPS'niz artıyor ama şöyle bir şey var. Oyuncular için iyi bir şey ama 1 standart olarak bence güzel. 0'da bulanlar 1 olarak da ayarlayabilir. Şimdi o komutu vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu komutu giriyoruz. Bu komutu girdikten sonra default değerine bakalım. Default değerimiz kaç arkadaşlar? Default demeyi ben az önce 1 yapmıştım. NTFS dosya sistemindeki default değerini 1 olarak yapmıştım. 0 olanlar için bunu nasıl 1 olarak yapacağız? Şimdi o komutu vereceğim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar bu komutla vereceğim bu komutla set olarak, memory set olarak 1 olarak ayarlıyoruz. Ben daha önceden bir ayarladığım için bir ayarısını verecek. 1 olarak ayarlandı. Bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda hem trimlenmiş olacak işlemlerimiz, yani yukarıda koyduğumuz optimize volume kısmıyla bir trimlenmiş olacak. Diğer memory ayarlarıyla da bir yaptığımız zaman ne yapacak? Windows'un bilgisayarımızın hız olarak, sistem olarak artmasını sağlayacak.